Merhabalar. Her zaman astrolojik yorumlar yapıyorum sizler için. Ee, bu sefer bir değişiklik yapayım dedim. Astronomik olarak gökyüzünde neler oluyor bunu merak edenler varsa diye Eylül ayı için astronomik olarak gökyüzü bize neler söylüyor bunları size anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce Merkür'e baktığımızda geçtiğimiz ay e, akşam ufkuna e, geçmiş olan gezegen gün batımında batı ufkundan fazla yükselemeyeceğinden gözlemlenmesi neredeyse imkansız hale gelecek. E, yani e, bu ay içinde Merkür'ü çok fazla gözlemleyemeyeceğiz. E, Venüs'e geldiğimizde E, hafifçe azalmaya başlayan etkileyici parlaklığı yine e, gün doğumundan önce gökyüzünde tek hakim e, gezegeni olacak. Bunu gösteriyor. Gökyüzünde giderek güneşe yaklaşmaya başlayacak e, olsa da e, üç saate varan sürelerle doğu gökyüzünde görülmeye devam edecek. Mars'a geldiğimizde gün batımından yaklaşık iki saat sonra doğmaya başlayacak. Gezegenin parlaklığı oldukça artacak. Ee, özellikle ayın beşinde e, dolunay evresine yaklaşan e, ay ile e, böyle çok yakın e, bir görüntü e, ha, görün, görüntü alacak, e, görülebilecek. E, diğer e, gözlem süresi artacak olan gezegen, e, pardon giderek artacak gözlem süresi. Ay sonuna doğru da gün batımından e, kısa bir süre sonra doğacak ve tüm e, gece gökyüzünde e, gözlemlenebilecek. E, Jüpiter ayın ilk günlerinde gün batımında e, güneyde Satürn ile birlikte yükselecek e, ve parlaklığını koruyacak ve gün doğumuna e, kadar da gökyüzünde kalacak. Ayın yirmi beşinde Satürn ve Ay ile yakın görünecek ve e, gece yarısına e, kalmadan e, batacak. Satürn e, ayın başlarında gün batımında e, güney gökyüzüne yakın görülmeye başlanacak. Gezegenin parlaklığı giderek hafifçe art-, azalacak. E, günler ilerledikçe de Jüpiter'e yakın görülmeye başlanacak. E, gezegen ayın son haftası gün batımında, e, batımından sonra ancak gece yarısına kadar gökyüzünde görülebilecek. iki Eylül'de Neptün ve Ay birbirine yakın konumda olacak. beş Eylül'de Mars ve Ay birbirine yakın konumda olacak. altı Eylül'de Ay dünyaya en uzak konumunda bulunacak. Yine altı Eylül'de Mars, Uranüs ve Ay birbirine yakın konumda olacaklar. on dört Eylül'de Venüs ve Ay birbirine yakın konumda olacak. on sekiz Eylül'de Ay dünyaya en yakın konumda bulunacak. yirmi iki Eylül Merkür ve Spica birbirine çok yakın e, konumda olacaklar. yirmi iki Eylül'de yine sonbahar e, ılımı, e, gece ve gündüz sürelerinin e, eşit olacağını söyleyebiliriz. E, yirmi beş Eylül e, Satürn, Jüpiter, Plüton ve Ay birbirlerine yakın konumda olacaklar. Astronomik olarak e, gökyüzünün neler söylediğini merak ediyorsanız e, bu da size küçük bir hediyem olsun. Kocaman öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.